Değerli arkadaşlar, ben altı aydır bu parlamentoda çalışıyorum. Maalesef tüm engelleme girişimlerime karşı defalarca kez patronların, para babalarının istedikleri yasalar bu parlamentodan çıktı. Maalesef tüm engelleme çabalarımıza rağmen sarayın ihtiyaçlarını gören her yasa büyük bir hızla bu parlamentodan çıktı. Ben Niğde milletvekilimizin verdiği bu önerinin parlamentoda bulunan tüm arkadaşlarımız için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Tüm arkadaşlarımız yıllarca bu ülke için emeğiyle, alın teriyle çalışan, her türlü vatandaşlık sorumluluklarını yerine getiren ve sadece, sadece alın terinin, emeğinin karşılığını, hakkını isteyen insanlarımızın bu talebini karşılaması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda mevcut yürürlükteki yasa bir emeklilik yasası değildir. Bu yasa insanlara emekli olmadan ölün, mezarda emekli olun yasasıdır ve ne mutlu bize ki bundan bu ülke insanlarını kurtarma şansımız vardır. Gelin bu yasaya evet deyin, Tayyip Erdoğan kaç yaşında emekli olduysa herkes o yaşta emekli olsun diyorum.